Sıddık, sebetkar ve vefadar kardeşlerim, sizi müteessir etmek veya maddi bir tedbir yapmak için değil, belki şirket-i manevi dua, duaiyenizden daha ziyade istifadem için ve sizin de daha ziyade itidal edem ve ihtiyat ve sabır ve tahammül ve şiddetle tesanüdünüzü muhafaza için bir halimi beyan ediyorum ki burada bir günde çektiğim sıkıntı ve azabı Eskişehir'de bir ayda çekmezdim. Dehşetli masonlar insan, insafsız bir masonu bana musallat eylemişler. Ta hiddetimden ve işkencelerine karşı artık yeter dememden bir bahane bulup zalimane tecavüzlerine bir sebep göstererek yalanlarını gizlesinler. Ben harika bir ihsan ilahi eseri olarak şakirane sabrediyorum ve etmeye de karar verdim. Madem biz kadere teslim olup bu sıkıntıları hayrul umuru ahmezuha sırrıyla ziyade sevap kazanmak cihetiyle manevi bir nimet biliyoruz. Madem geçici dünyevi musibetlerin sonları ekseriyetle ferahlı ve hayırlı oluyor. Ve madem hakkal yakin derecesine yakini bir kat'i kanaatımız var ki biz öyle bir hakikate hayatımızı vakfetmişiz ki güneşten daha parlak ve cennet gibi güzel ve saadet-i ebediye gibi şirindir. Elbette biz bu sıkıntılı haller ile müftehirane, müteşekkirane bir mücahede-i manevi yapıyoruz diye şekva etmemek lazımdır. Aziz kardeşlerim, evvel ahir tavsiyemiz tesanüdünüzü muhafaza, enaniyet, benlik, rekabetten tehaffuz ve itidal dem ve ihtiyattır. Said Nursi.
Bir kere daha oku. <clears throat> Aziz Sıddık, Sebatkar ve vefadar kardeşlerim, sizi müteessir etmek veya maddi bir tedbir yapmak için değil. Yani masonlar buraya bir adamı gönderdiler, bana sıkıntı veriyor. Evet, maksat mesela çok sıkıntılı, sizi müteessir etmek için değil, bunu söylemesindeki maksat. Maddi bir tedbir yapmak da değil. Niçin söylüyorsun? Böyle bir masonların da böyle bir adamı gönderdiğini münafık birisine sıkıntısının çok şiddetlendiğini söylemekte maksat nedir? Belki şirket-i manevi duayenizden daha ziyade istifadem için <clears throat> ve sizin de daha ziyade itidal eden ve ihtiyat ve sabır ve tahammül ve şiddetle tesanüdünüzü muhafaza için bir halimi beyan ediyorum.
Demek ki sıkıntılıyım, o zaman daha çok dua edin. Bunun için söylüyormuş. Demek bu söylenebilir. Bazen de demek böyle bir şey söylemek ya sen şikayet mi ediyorsun falan gibi anlaşılıyor değil mi? Birisi mesela şikayetimizi, sıkıntımızı bahsetsek demek ki bir halimize demek ki karşı tarafa söyleyip onun duasını almak için de demek söylenebiliyormuş. İlla bir şikayet manasında anlaşılmaması lazım diyor. Bir de demek karşıya yani bak ben bu evet bir sıkıntı var ama bu sıkıntıya ben sabrediyorum, tahammül ediyorum. O zaman siz de sıkıntılarınızda ne yapabilirsiniz? Kendi sıkıntınızı bahsedip ben nasıl tahammül ediyorsam siz de tahammül edebilirsiniz, sabredebilirsiniz demek ki. Bir numune olsun diye demek söylemek demek. Söylemek maksat çok önemli. Birisi bir şey söyler, şikayet manasında olur, aleyhinde olur. Birisi söyler, kardeşine demek ki duasını celbetmek için söyler. Kardeşine bir numune olması için, misal olması için söyler, lehinde olur. Üstad Hazretleri demek ki sıkıntısını çok şiddetlendiğini, Eskişehir hapishanesindeki bir gündeki sıkıntıyı burada, şey, bir aydaki sıkıntıyı burada bir günde çekiyor. Hakikaten çok sıkıntılı bir şey demek ki. Denizli hapishanesi durumu. Ama demek bunu niçin dile getiriyor, söylüyor. Haşa ben ne yaptım da böyle başıma geldi. Allah'a demek ki aciz olan insanlara şikayet etmek gibi değil yani. Duayı daha çok demek ki celbetmek için söylüyormuş. Diğer abilere de sizin de sıkıntılar da olabilir. Eski hapisine göre daha da şiddetli olabilir ama ben nasıl tahammül ediyorum? Siz de tahammül edebilirsiniz. Ben nasıl sabrediyorum? Siz de sabredebilirsiniz. Bunun için hep bu halini beyan ediyor. Sizi müteessir etmek veya maddi bir tedbir yapmak için değil, belki şirket-i manevi duayınızdan daha ziyade istifadem için ve sizin de daha ziyade itidalli dem. Ne demek itidalli dem? Soğukkanlı olmak ve ihtiyat ve sabır ve tahammül ve şiddetle tesanüdü muhafaza için bir halini beyan ediyorum. Demek ki ehl-i sıkıntıyı artırıyor, artırıyor, artırıyor. Sen de yeter be demek diyeceksin. Bakıyorsun bana itaat etmiyor, bana karşı geliyor. Demek ben buna böyle baskı yapmakta haklıymışım dedirtecek. Kendi bahane bulacak demek onu. Demek o zaman ona karşı demek hemen bir hissiyatla yeter be diye demek karşı çıkmak değil. Demek ki onların maksadını bilip sabretmek. Bu neyle oluyor demek? İtidal demle oluyor. Soğukkanlı olmak. Sıcakkanlı olan insanlar bu var demek. Hemen ne yapabiliyor? Mukabele edebiliyor. Onların demek ki maksadına gelmiş oluyor. O zaman onların maksadını bilip demek ki ona münasip hareket etmek. Neyle olacak ancak bu? İtidal demle olacak.
Sizin de daha ziyade itidali dem ve ihtiyat ve sabır ve tahammül. Evet, o zaman buraya sizin yanınızda kimler var? Münafık insanlar var. İhtiyatlı olun. İhtiyat, sabır ve tahammül ve şiddetle tesanüdü muhafaza için bir halimi beyan ediyorum ki, burada bir günde çektiğim sıkıntı ve azabı Eskişehir'de bir ayda çekmezdim. Çünkü o oraya sokulan adam araya ihtilaf sokacak, tesanüdü bozmaya çalışacak, birbirine düşürmeye çalışacak. O zaman ona karşı verecek en güzel cevap nedir? Tesanüdü muhafaza etmek. Burada bir günde çektiğim sıkıntı ve azabı Eskişehir'de bir ayda çekmezdim. Dehşetli masonlar, insafsız bir masonu bana musallat eylemişler. Ta hiddetimden ve işkencelerine karşı artık yeter dememden bir bahane bulup zalimane tecavüzlerine bir sebep göstererek yalanlarını gizlesinler. Biz zulmediyoruz, onun için yeter ve demedi. Biz bir kanunu tatbik ediyoruz, bize karşı çıktı. O zaman biz demek ona bu zulmü yapmakta haklıyız. Demek tecavüz, zalimane tecavüzlerine bir sebep göstererek yalanlarını gizlesinler.
Hem de kanuna karşı geldi.
Kanuna karşı geldi. Evet, daha çok ezmeye.
Yeter diye bağırdı.
Evet. Dediğimizi yapmadı.
Şu adamı kanunu dinlemiyor.
Evet.
Suçlu
Diyecekler.
diyecekler.
Ben harika bir ihsan-ı ilahi eseri olarak şakirane sabrediyorum. Ve etmeye karar verdim. Emrah'ın arkasında öcünde var değil mi? Sineğin ısırmasına tahammül edemeyen Said, en ufak bir tahakkümü kabul edemiyor. Baltalarla boynuna vurulduğu halde tahammül ediyor. Yani en ufak bir tahakküm kabul edemeyen birisi bütün hukuklar çiğnendiği halde tahammül ediyor. Niye? Çünkü onlar maksatlarını biliyor. En ufak tahammülsüzlükte onların maksatlarına gelmiş olacak. Demek ben harika bir ihsan ilahi eseri olarak şakirane sabrediyorum ve etmeye de karar verdim. Madem biz kadere teslim olup bu sıkıntıları hayrul umuru ahmezuha sırrıyla ziyade sevap kazanmak cihetiyle manevi bir nimet biliyoruz. Evet. Hangi işler daha hayırlıymış? Zahmetli olan. Zahmetli olan hizmetler, zahmetli olan ibadetler, zahmetli olan takva, zahmetli olan dualar demek hep yani ne kadar sıkıntılı, zahmetliyse o yapılan iş o kadar sevaplı oluyor. E şimdi hapishanede çok zahmet çekiyor. O kadar da tahakküm var. Zulüm şiddetlenmiş. Ama sabretmesi lazım diyor. Soğukkanlı davranması lazım diyor. O zaman zahmet arttıysa sevap da bir ziyadeleşiyor. Ziyade sevap kazanmak cihetiyle manevi bir nimet biliyoruz. Madem geçici dünyevi musibetlerin sonları ekseriyetle ferahlı ve hayırlı oluyor.
Geçici dünya musibetlerin sonları ekseriyetle ferahlı ve hayırlı oluyor. Ve madem hakkı yakin derecesinde yakini bir kat'i kanaatımız var ki, biz öyle bir hakikate hayatımızı vakfetmişiz ki, güneşten daha parlak ve cennet gibi güzel ve saat ebediye gibi şirindir. Öyle bir hakikate hayatımızı vakfetmişiz ki, hakikatin parlaklığı ne kadar? Güneş gibi parlak. Hakikatin güzelliği cennet gibi güzel. Hakikatin demek şirinliği ise sade ebediye gibi şirin. O hakikat nedir? İman hakaiki, değil mi? Hakaik imaniye, Kur'aniye, nur talebeleri demek o hakikatlerin anlaşılması, yaşanması, neşri için hayatlarını vakfetmişler. O nedir? Güneşten daha parlak, cennet gibi güzel, sade gibi şirin olan bir hakikat. Elbette biz bu sıkıntılı haller ile müftehirane, müteşekkirane bir mücadele manevi yapıyoruz diye şekva etmemek lazımdır. Manevi mücadele. Madem ki yolunda hayatımızı vakfettiğimiz hakikat sabretmemizi istiyor, tahammül etmemizi istiyor, sabretmemizi istiyor, sıkıntılara karşı tesanüdü muhafaza etmemizi istiyor, ihtidal istiyor. O hakikatin bize istediği şeyler var. O zaman o hakikatin güzelliği, şirinliği, hakikatin parlaklığı, hakikatin iktiza ettiği şeyi yapmaya bize ne yapması lazım? Sevk etmesi lazım. Evet, sıkıntı büyük ama hayatını vakfettiğimiz hakikatin bizden istediği şey ise o sıkıntıya karşı sabır, tahammül, itidal. Aziz kardeşlerim, evvel ahir tavsiyemiz demek. Üstadın her zaman tavsiye ettiği şeyler nelermiş? Şimdi içinde geçerli değil mi? Üstad burada olsa evvel ahir. Önceden tavsiye ediyormuş, sonra da hep bunu tavsiye ediyormuş. Tavsiye ettiği şeyler. Tesanüdü muhafaza, enaniyet, benlik, rekabetten tahaffuz, itidalden ve ihtiyattır. Evet, Said Nursi, Cenab-ı Kurus'a.
Aziz Sıddık kardeşlerim, bu müddei umumun iddianamesinden anlaşıldı ki, hükümetin bazı erkanını ihlal edip aleyhimize sevk eden gizli zındıkların planları akim kalıp yalan çıktı.
Şimdi bahane olarak cemiyetçilik ve komitecilik isnadıyla yalanlarını setre çalışıyorlar ve bunun bir eseri olarak benimle kimseyi temas ettirmiyorlar. Güya temas eden birden bizden olur. Hatta büyük memurlar da çok çekiniyorlar ve bana sıkıntı verdirmekle kendilerini amirlerine sevdiriyorlar. Hususan ben itiraznamenin ahirinde bu gelen fıkrayı diyecektim. Fakat bir fikir mani oldu. Fıkra şudur. <clears throat> Evet, biz bir cemiyetiz ve öyle bir cemiyetimiz var ki her asırda üç yüz milyon dahil mensupları var ve her gün beş defa o mukaddes cemiyetin prensipleriyle kemal-i hürmetle alakalarını ve hizmetlerini gösteriyorlar ve innemel müminine ihvetün kutsi programıyla birbirinin yardımına, dualarıyla ve manevi kazançlarıyla koşuyorlar. İşte biz bu mukaddes ve muazzam cemiyetin efradındanız ve hususi vazifemiz de Kur'an'ın imani hakikatlarını tahkiki bir surette ehli imana bildirip onları ve kendimizi idam ebediden ve daimi haps-ı münferitten kurtarmaktır. Sair dünyevi ve siyasi ve entrikalı cemiyet ve komitelerle münasebetimiz yoktur ve tenezzül etmeyiz.
Aziz Sıddık kardeşlerim, bu müdde-i umumun iddianamesinden anlaşıldı ki <clears throat> hükümetin bazı erkanını ifade edip aleyhimize sevk eden gizli zındıkların planları akim kalıp yalan çıktı. Şimdi bahane olarak cemiyetçilik ve komitecilik isnadıyla yalanlarını setre çalışıyorlar. Bunun bir eseri olarak benimle kimseyi temas ettirmiyorlar. Güya temas eden birden bizden olur. Gizli zındıkların planları akim kalıp yalan çıktı. Nereden anladık? Çünkü müdde umum o eski demek isnat eden şeyleri isnat etmemesinden anladık. Eskiden neler isnat ediyorlardı? İşte siyasi alet diyorlar. Maddi dünya maksatları var. Menfaat peşindeler değil mi? İsnat eden demek ki diğer şeyler düşünelim. Demek ki sonra Deniz Hapishanesi'nde savcı onları iddia etmemeye başlıyor. Niye? Çünkü üstadın müdafasında öyle katı cevap vermiş ki o zaman o cevapların karşısında demek ki kendi iddiaları akim kalmış. Yalan çıkmış. Bu sefer daha önce yapmadıkları bir isnadı yapmaya başlıyorlar. Ta ki yalanları setretsinler. Neymiş o da? Komitecilik, cemiyetçilik isnadı.
Etrafına demek ki taraftar toplamaya çalışıyor, çoğalmaya çalışıyorlar, insan toplamaya çalışıyor. Aman etrafına çok insan toplamasınlar diye de ne yapıyorlar? Üstadı kimseyle görüştürmüyorlar, temas ettirmiyorlar. Buraya tekrar okuyalım. Demek ki savcı yeni eski ithamlarını tekrar etmemesi, vazgeçmesi, yeni ithamda bulunması, eski ithamlarının akim kaldığını, ondan sonra e, yalan olduğunu demek anlaşılmasından kaynaklanıyor. O zaman ama Bediüzzaman'a yapılan zulümlere ne demek ki bahane bulmaları lazım. O zaman yeni ithamlar bulmuşlar. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu müdde-i umumun iddianamesinden anlaşıldı ki, hükümetin bazı erkanını ihmal edip aleyhimize sevk eden gizli zındıkların planları akim kalıp yalan çıktı. Şimdi bahane olarak cemiyetçilik ve komitecilik isnadıyla yalanlarını setre çalışıyorlar. Ve bunun bir eseri olarak benimle kimseyi temas ettirmiyorlar. Güya temas eden birden bizden olur. Hatta büyük memurlar da çok çekiniyorlar ve bana sıkıntı verdirmekte kendilerine, amirlerine sevdiriyorlar. Hususan ben itiraznamenin ahirinde bu gelen fıkrayı diyecektim. Fakat bir fikir mani oldu. Fıkra şudur. Evet, biz bir cemiyetiz. Cemiyeti itham ediyorlardı. Evet, biz bir cemiyetiz ve öyle bir cemiyetimiz var ki her asırda üç yüz milyon dahil mensupları var. Ve her gün beş defa o mukaddes cemiyetin prensipleriyle kemal hürmetle alakalarını ve hizmetlerini gösteriyorlar. Cemiyete bağlılığını günde beş defa ne yapıyor? Müminler, Müslümanlar tecdid etmiş oluyor. Tecdid biat. Namaz kılmak neymiş aslında? Müntesip olduğumuz demek cemiyetin kurallarını, kaidelerine imtisalimizi göstermek, biatımızı tazelemek. Her gün beş defa o mukaddes cemiyetin prensipleriyle kemal hürmetle alakalarını ve hizmetlerini gösteriyorlar. Ve innemel müminüne ihve kutsi programıyla birbirinin yardımına, dualarıyla ve manevi kazançlarıyla koşuyorlar. Müminin mümine demek en büyük yardımı dua ile. Demek ki bütün namazlarımızda dua ediyoruz. Elimizi açtığımızda demek ki bütün ehli imanda dua ediyoruz.
Manevi kazançlar da demek ki müminlere ne yapıyor? Ehl-i iman bağışlıyor. İşte biz bu mukaddes ve muazzam cemiyetin efradındanız. üç yüz milyon olan demek fertleri bulunan muazzam bir cemiyet. Allah'ın emirler dairesinde toplanmış bir demek cemiyet. Mukaddes, muazzam bir cemiyetin efradındanız. Ve hususi vazifemiz de Kur'an'ın imani hakikatlarını takibi surette ehli imana bildirip onları ve kendimizi idam ebediden ve daimi hapsi münferitten kurtarmaktır. Sair dünyevi ve siyasi ve entrikalı cemiyet ve komitelerle münasebetimiz yoktur ve tenezzül etmeyiz. Demek ki cemiyet misiniz? Evet, biz ehli iman dairesinde kutsi muazzam bir cemiyetin efradındanız. Ama sizin kastettiğiniz şey dünyevi, siyasi bir menfaat etrafında toplanan cemiyeti kastediyorsanız böyle bir cemiyet demek alakamız yok. <clears throat> Bu on iki Şua'da da var değil mi? Sayfa iki yüz seksen ikide on iki Şua Denizli'nin müdafaları. Yani orada da demek savcı cemiyetsizliğe itham etmiş. Üstad cevap veriyor. Bismi Subhanehu Reis Beyefendi. Kararnamede üç madde esas tutulmuş. Birisi cemiyettir. Ben buradaki bütün Risale-i Nur şakirtlerini ve benimle görüşenleri veya okuyan yazanları aynıyla işaret ediyorum. Onlardan sorunuz ki ben hiçbirisine dememişim. Bir cemiyet-i siyasiye veya cemiyet-i nakşiye teşkil edeceğiz. Şahit kim demek ki? Bütün nur talebeler. Doğru. Yani Bediüzzaman cemiyet teşkil etmeye çalıştı. Bizi dahil etmeye çalıştı. Demek ki hiç kimse dememiş. Çünkü canları ortada değil mi bu meselede? Hiçbirine demek onları şahit gösteriyor. Onlardan sorunuz ki ben hiçbirisine dememişim. Bir cemiyet-i siyasiye veya cemiyet-i nakşiye teşkil edeceğiz. Daima dediğim budur. Biz imanımızı kurtarmaya çalışacağız. Umum ehli iman dahil oldukları ve üç yüz milyondan ziyade efradı bulunan bir mukaddes cemaat-i İslamiye'den başka mabeynimizde medar bahis olmadığını ve Kur'an'da Hizbullah namı verilen Allah hizbi, Allah'ın cemaati, Allah'ın güruhu namı verilen ve umum ehli imanın uhuvveti niyetiyle kendimizi Kur'an'a hizmetimiz için <clears throat> Hizb-i Kur'an, Hizbullah dairesinde bulmuşuz. Eğer kararnamede bu mana murat ise bütün ruhumuzla kemal iftiharla itiraf ederiz. Eğer başka manalara murat ise onlardan haberimiz yoktur.
Demek ki Nur talebelerinin birbiriyle üstadla olan münasebetleri çok şiddetli, çok kuvvetli. O şiddetli münasebetten dolayı savcı ne demiş? Bir cemiyetin efradı. Demek bak kendine delil olarak ne yapmış? O kuvvetli münasebeti, alakayı delil göstererek öyle söylemiş. Halbuki demek o kuvvetli münasebet demek dünyevi siyasi bir e, cemiyetten gelmez. Ancak o kuvvetli alaka, ruhu canla kendini feda eden demek bir alaka ancak ne olur? Uhrevi cemiyet manasını ifade etmeye gelir. Üstad Hazretleri bunun delili olarak da mesela diyor sen e, ve senin talebeden ne özellik var ki siz diyor Van'a çıktığınız, Van'da Erek Dağı'na çıktığınız vakit Ermeni fedailer dağılıyorlardı. Size karşı mukabele edemiyorlardı. Halbuki onlar çok büyük fedakarlıkları var. Üstad münazaratta Ermeni fedaileri anlatırken onların diyor gözleri ateşe tutuluyormuş sır versin diye. Gözleri patlamak derecesine gidiyormuş da sırrını vermiyormuş. Ciltleri bıçakla delik deşik yapılıyormuş. Yine sır vermiyorlarmış. Böyle feda, fedakarlık gösteriyorlarmış Ermeni milliyeti için. Öyle bir komite. O yüzden senin talebene olacak ve onlar senin talebelerinden korkmuşlar. Çekinmişler. E onlar demek dünyevi bir cemiyet için bu fedakarlığı gösterirse uhrevi bir cemiyet için elbette demek talebeler çok daha yüksek fedakarlık gösterirler ve göstermişler. Üstad Hazretleri Hazretleri diyor. Ermeniler diyor sizden yüksek olabilir mi? Onlar diyor hayır kata ve asla olmamış ve olamaz diyorlar. O zaman diyor sizin diyor bir yiğidinize diyor bir bıçak vurulsa kanıyla beraber diyor bütün esrarını fışkırtıyor. <laughs> Ama diyor o vücut delik deşik oluyor. Hiçbir sır vermiyor. Ondan sonra onlar diyor doğru diyorlar. <laughs> Bunlar diyorlar bir bilgili var ama nedir diyor biz diyorlar evet vücudu tayin ettik ama mahiyetini teşhis edemedik diyorlar. Mahiyeti sen teşhis et diyorlar. Demek ki tilkiyi arslana galip ettiren bir sır var. O zamanki demek ki ehli iman Müslüman da olsa ağasının demek namusu için fedakarlık gösteriyor, yiğitlik gösteriyor. Diğeri ise Ermeni milliyeti için demek fedakarlık gösteriyor. Gösterdiği şey demek ki e, da, nokta ıslahı daha yüksek. Bir millete dayanmış. Ee, onun için ne yapıyor? E, ehl iman olsa ondan daha ziyade o millet için fedakarlık gösterebiliyor. Ben ölsem de milletim bakidir diyebiliyor. Fakat ehl iman, hakiki iman demek şuurunda olsa ahireti için demek ki kutsi olan şeyler için öyle fedakarlık yapar ki bir Ermeni yapacağı fedakarlıktan çok daha yüksek.
Ona da kısaca bir bakalım. Yani o e, şeyler demişler ya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a şairdir demişler. Haşa demek ki kahindir demişler, değil mi? Meczuptur demişler. Şimdi böyle şeyleri isnat etmeleri şey şu zahirde benziyor. Yani o zamanki insanların hayatı feda ettiği şeyler ve meczup insanlar nasılsa insanların nasıl gidiyorlarsa onların dışına gidiyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hayatı da demek öyle. Bir cihette demek ki şair olan insanlara benziyor. Bir insan, cihette demek ki mecnun olan insanlara benziyor. Bir cihette e, sahir, yani sihir yapılmış insanlara demek ki tarzında sahabelerine ne var? Bir incizap var, bir iştiyak var, bir cezbe var. Bunlar demek ki gözüktüğü için ona isnat etmek kolay oluyor. Çünkü suret olarak benziyor ama hakikati farklı. Burada demek ki bir cemiyetteki insanlar böyle münasebetler alakadar olurlar. Bediüzzaman talebeleri de birbirleriyle üstad olan münasebetler şiddetli olduğu için cemiyetin efradından da neyse demek yutulacak diyorlar. Onun için ne yapmışlar? Cemiyet diye isnat etmişler. Sayfa beş yüz yirmide geçiyor. Orada bakalım. Bismi Subhanahu. Aziz Sıddık kardeşlerim. Ehemmiyetli bir taraftan ehemmiyetli ve manidar bir sual edilmiş. Bana sordular ki, sizin cemiyet olmadığınız üç mahkeme o cihette beraat vermesiyle ve yirmi seneden beri tarassut ve nezaret eden altı vilayetin o noktadan ilişmemeleriyle tahakkuk ettiği halde Nurcularda öyle bir öyle harika bir alaka var ki hiçbir cemiyet, hiçbir komitede yoktur. Bu müşkülü halletmenizi isteriz dediler. Ben de cevaben dedim ki, evet Nurcular cemiyet memiyet, hususan siyasi ve dünyevi ve menfi ve şahsi ve cemaati menfaat için teşekkül eden cemiyet ve komite değiller ve olamazlar. Fakat bu vatanın eski kahramanları kemal sevinçle şehadet mertebesini kazanmak için ruhlarını feda eden milyonlar İslam fedailerinin ahfatları, oğulları ve kızları o fedailik damarından irsiyet almışlar ki bu harika alakayı gösterip Denizli Mahkemesi'nde bu aciz biçare kardeşlerine bu gelen cümleyi onlar hesabına söylettirdiler. Milyonlar kahraman başlar feda oldukları bir hakikate başımız dahi feda olsun diye onlar namına söylemiş, mahkemeyi hayret ve takdirle susturmuş. Demek nurcularda hakiki, halis, sırf rıza ilahi için ve müsbet ve uhrevi fedailer var ki, mason ve komünist ve ifsat ve zındıka ve ilhat ve taşnak gibi dehşetli komiteler o nurculara çare bulamayıp hükümeti adliyeyi algılayarak lastikli kanunlar ile onları kırmak ve dağıtmak istiyorlar. İnşallah bir halt edemezler. Belki nurun ve imanın fedailerini çoğaltmaya sebebiyet verecekler. Demek onların bir olan alakaları sırf halis lillah için müsbet, uhrevi demek ki o alakalar. O zaman acaba o alakaları nasıl kırabiliriz, nasıl bozabiliriz? Demek ehl-i yaptığı planlar o alakaları hiç zaman kırmamış, bilakis alakaları daha çok kuvvetlendirmeye demek. Başta bir hastalık, musibet, bir bela gelince dünyadan karşı uzaklaşmak değil demek ki, bilakis fedailik manası daha da artmış, daha da kuvvetlenmiş. Peki Allah rızası için El Fatiha.